Emir Bey, kliniğinizin bugünkü gelmiş olduğu başarıda sizin payınız oldukça büyük. Türkiye'nin en bol ödüllü ve en iyi estetik cerrahlarından birisiniz. Kliniğin ve kariyerinizin geleceğiyle ilgili ne tür planlarınız var acaba? Biraz bahsedebilir misiniz?
Öncelikle güzel sözleriniz için teşekkür ederim. Bu kliniğin bugünkü haline gelmesi sadece benim değil, tüm ekip arkadaşlarımın başarısıdır. Bugün dünyanın sayılı kliniklerinden birinin başındayım. Ama artık yeni maceralara yelken açma, bir değişiklik yapma zamanı geldi. Cerrah ve yönetici olarak klinikteki görevimden istifa ediyorum. Tabii yeni gelen tekliflere de açığım. Hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İstifa mı dedi? O, doğru mu duydum ben?
Bravo. Beğendin mi yaptığını?
İstifa mı etmiş? Ha? Gerçi belli olmaz. Emir'in ne yapacağı belli olmaz. İstifa ettim falan der. Akıl oyunları oynuyor böyle yani. Yerine kim geçecek bir de? Bir de öyle bir durum var.
Sen tabii ki Mete. Baş cerrah, baş patron, başımızın tacı olarak öyle düşün yani. Öyle konumlandır kendini.
Yok canım. Öyle mi diyorsun?
Efsun, senin haberin var mıydı bu istifadan?
Hayır. Emir hiçbir şey yokmuş gibi davranıyordu. Ben de bilmiyordum, anlamadım.
Tabii tabii bilmiyordun. Sen o kurulu topladığın an biliyordun böyle olacağını. Planlıydın, planlı yaptın.
Sen bir haddini bilsene.
Yoksa?
Bana bak. Antep'ten geldim ben. Öyle sizin gibi karizma bozulmasın falan takmam. Dağıtırım ben burayı. Anladın mı? 3'e kadar sayıyorum. Çık git. 3.
Arkadaşlar, Efsun.
Tamam.
Arkadaşlar tamam.
Sakin ya. Dur dur ben de geliyorum.
Efsun tamam, sakin.
Tamam, sakinim ben.
Ben de bir Kaya abiye bakayım.
Herkes Kaya Bey'e bakmaya gidiyor. Oysa ki patron sensin. Bu olanlar senin için hiç hayırlı değil.
Sağ ol ya. Ne güzel konuştun yine. Her zamanki gibi.
Efsuncuğum lütfen panik yapmıyorsun. Kaya Bey'le konuşacaklar inşallah. Kaya Bey her şeyin en iyisini bilir. Lütfen panik yok artık. Tamam, paniksiz. Paniksiz. Başımıza bunlar da mı gelecekti?
Geldim, geldim.
Oo.
Kırmızı halıdakiler halt etmiş yanında. Bu ne güzellik ya. Çok güzelsin.
Çok abartı oldu değil mi? Ben bunu çıkaracağım.
Ya saçmalama kızım ya. Şu güzelliğe yazık. Günah.
Yanımda tek şık bu elbise vardı. Kokteyl falan olur diye almıştım ama bu Emir'le buluşmak için fazla oldu bence.
Hayır hayır olmamış. Gayet güzel. Kim bilir o ne giydi. <laughs> Adam günlük hayatında bile damat gibi giyiniyor.
Yok yok, böyle olmaz, çıkaracağım.
Hayır hayır hayır.
Ya bırak.
Aa.
Çıkaracağım, çıkaracağım, çıkaracağım ben.
Hayır hayır. Bozma. Hayır. <gasps> Efsoş.
Ne?
Siz artık iş arkadaşı değilsiniz Erik'le. Ya anlasana. Adamın temel prensibi neydi?
Hı?
İş arkadaşlarıyla sevgililik yok. Yani engel ortadan kalktı. Siz bugün, bu akşam baş başa, göz göze, dudak dudağa.
Binnur. Binnur. Ay ben de tam bunu düşünüyordum değil mi? Otelin restoranında yarım saat buluşup dağılacağız, bu kadar.
Ha kim? Kim?
Emir.
Ne diyor?
Kalabalıkta buluşmayalım. Sahilde bildiğim çok iyi bir restoran var. Orada yer ayırttım.
Oo, bravissimo. Süper, süper.
Kavga çıkarırım diye korkuyor herhalde. Rezil olmasın diye ücra yerlerde buluşmak istedi. Bak görüyor musun? Neyse tamam. Hazır mıyım? Bitti.
Güzel, çok güzelsin.
Çok abartılı oldu. Rujumu sileyim.
Hayır, hayır, hayır.
Rujumu sileyim.
Hayır, hayır, hayır. Gitme aşağı.
Tamam ama abartma tamam.
Gitme çok aşağı atma. Güzel. Güzel. İnşallah.
Bu nasıl bir güzellik? Çok güzelsin.
Sağ ol. Sen ne arıyorsun burada?
Ne arıyorum? Mesela neden seni tanımıyormuş gibi yapıyorum? Ve estetik cerrah olduğunu neden saklıyorsun?
Durumlar biraz karışık Ali. Sonra konuşsak.
Olmaz. Çünkü yalanı dolanı sevmiyorum biliyorsun. Hadi gel bir şeyler yiyelim. Ya da soran olursa ben doğruyu söyleyeyim. Seçim senin.
Yiyelim. Yiyelim tamam yiyelim.
Sen neden bu kadar gerginsin?
<laughs> Ben mi? <laughs> Gergin falan değilim hayır. Yok yok. Ali nasılsın? Ayrılışımız birazcık tatsız olmuştu. O zamandan beri.
Geçti gitti. Sonrasında sana hak verdim biliyor musun? Yani beni terk etmekte haklıydın. Çünkü hep kariyerim ön plandaydı ve seni çok fazla ihmal ettim.
Sorun tam olarak o değildi ama neyse geçmiş gitmiş artık. Bir sorun kalmadı arkadaşız biz artık.
Efsun ne oluyor? <laughs> Yani sen neden böyle garip davranıyorsun? Neden ben seni tanımıyormuş gibi yapıyorum?
Ali ben cerrahlığı bıraktım. Dermatoloji okudum. Buradaki hiç kimse benim cerrah olduğumu bilmiyor.
Neden?
Boş ver.
Sırlarla dolu Efsun. Unutmuşum. Peki ben neden senin eski sevgilin olduğunu saklıyorum?
Şimdi sen tanınmış bir doktorsun. Yıllardır Amerika'da olduğunu herkes biliyor. Beni de Gaziantep'te...
Anladım. Anlamadım ama anladım.
Lütfen kimseye bir şey söyleme, tamam mı? <gasps> Ekip, ekip bak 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 dik dik bakıyor. Bak bak öyle dediysem de hemen bakma bakma öyle bakma. Bak diyorlar ki bu adamın yanında bu kızın ne işi var diyorlar. Görüyor musun? O rezil bakma bak bakmıyorsun değil mi? Bakma sakın bakma.
Efsun bir patron olarak ekibinden biraz fazla korkmuyor musun? Bu Emir. Aranız iyi değil galiba.
Bir şey yok, bir şey yok. Boş ver. Önemli bir şey yok yani. Ben seni gördüğüme çok sevindim Ali gerçekten. Yani bir daha gelirsen İstanbul'a yolun düşerse ara bir kahve içelim. Hatta Antep'e beklerim. Atlar var, eşekler var, takılırız. <laughs>
Olur. Gelirim tabii.
Bence iş görüşmesi. Emir'i kıskandırmak için şimdi Emir Ali'yi kıskanır. Çok iyi bir cerrah onunla. Ama yani gereksiz. Ben varken ne gerek var değil mi?
Belki de bize gözdağı veriyor. Olabilir. Siz giderseniz gidin, ben yeni ekip kuracağım diye olabilir. Emir'in boşluğunu Ali ile dolduracağım diyor da olabilir. Ama akıllı kadın biliyor musun? Benim ilgimi çekti.
İş görüşmesi değil bu. Bence bunlar kurlaşıyorlar. Net.
İş görüşmesi.
Ben de bir kurulaşma görüyorum. Yani sanki iş görüşmesi değil de ilişki görüşmesi gibi bir hal görüyorum.
Böyle mi oluyor ilişki görüşmesi?
Ama belki de yanlış yorumluyor olabilirim. Yani belki de sadece business'tır. Olabilir mi?
Olamaz.
Sırrımı sakladığın için çok sağ ol. Geçmişi çözmen de beni çok rahatlattı. Hiçbir sorun yok. Her şey yolunda. Arkadaşız biz.
Unuttuk gitti.
O zaman benim bir sözüm vardı. Ben ona gideyim. İyi geceler.
En son hatırladığımda seni defalarca aradım ama açmadın. Tamam. O konuyu kapattık. Ama bu gece benimlesin. Sana yaptığım o minik iyilik karşılığında bu gece yiyeceğiz, içeceğiz, sohbet edeceğiz. Hiçbir yere kaçmak yok, tamam?
Tamam.
Aa, Emir geliyor. Emir.
Emir. Gel ya buraya gel. Şuraya otur.
Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin.
Tamam biliyorum, merak ettiniz. Ben de o yüzden uğradım. Birkaç gün her şey netleşecek. Zaten uzun uzun konuşuruz.
Aa, ay şuradaki Efsun değil mi? Ali Bıçakçı. Aa, söyleme.
Efsun buradaki. Dencim.
<laughs> Ay hocanın gözleri küçücüktü. Bana bakarken böyle kısardı, hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım? Adamı canından bezdirmiştin.
Ya ne günlermiş. Unutmuşum ben. Gerçekten unutmuşum. Stanford sonrası hastane, Amerika. Çok garip.
Özlemiyor musun?
Yo. Özlemiyorum.
Buna inanmamı bekleyemezsin. Ya sen o üniversiteden mezun olmuş en başarılı cerrahlardan bir tanesiydin. Başarılıydın, hırslıydın, yetenekliydin. Ya bütün herkes sana gıpta ederdi. Yani ne oldu da bıraktın?
Ali ben bunları konuşmak istemiyorum. Unutmaya çalışıyorum. Lütfen.
Tamam. O zaman...
İyi akşamlar.
Oo Emir Bey.
<laughs> Biz de Ali Bey'le sohbet ediyorduk biraz.
Öyle mi? Ne hakkında?
Bir estetik cerrah olarak deneyimlerimi merak etmişti Efsun Hanım. Ben de kendisine onları anlatıyordum.
Sağ olsun. Yardımsever. <laughs>
Aslında etrafında birçok estetik cerrah var ama farklı bir bakış açısı deneyimlemek istedi herhalde.
Olabilir. Oturmaz mısınız diyeceğim ama.
Teşekkür ederim. Benim bir yemek randevum vardı da ona gidiyorum. Size iyi eğlenceler. Afiyet olsun.
İyi akşamlar size de.
Ay inanmıyorum ya. İyi ki kırmadınız beni de geldik. Teşekkür ediyorum. Resmen üniversite yıllarıma döndüm şu an. Emir hatırlıyor musun? Ne kadar çok geliyorduk buraya.
Evet, bowling'e gelirdik.
Yalnız Efsun bir şey söyleyeceğim. Seni şimdiden uyarayım. Biz çok iddialıyız Emir'le.
<laughs>
Eskiden de bayağı rakipsiz bir takımdık. Ne turnuvalara girdik, kimlerle kimlerle oynadık ama yenilmedik.
Öyle mi? Aynı Ali ile ben gibi. Biz Amerika'dayken öyleydik işte, tam sizin gibiydik. Rakip tanımazdık. Bowling bizim olayımızdı.
Ah, ne güzel ya. İddialısın. Severim ben rekabet.
Ben de rekabeti severim ama kaybetmek benim kitabımda yazmaz. Şimdiden söyleyeyim.
E süper, hadi çok eğleneceğiz belli ki.
Evet, çok.
Çok. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ha Efsun.
Efsoş.
Hadi.
Yes, yes. Haydi Efsoş, haydi yürü.
Pardon, iyi oyunlar.
Haydi Efsoş, haydi Efsoş, haydi Efsoş.
Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Bu.
Yes.
Bu.
Budur Efsoş.
Helal be. Helal be.
Bravo, bravo.
Bravo.
Helal olsun.
Bravo, bravo Efsoş.
Efsun getirmişsin taraftarlarını da.
Herhalde yani kardeşimin başarısını desteklemeye geldik. Yürü be Efsoş.
E hadi siz de oynayın.
Emir'cim ben beceremem şimdi. Yanlışlıkla atarım savururum. Kafanıza gözünüze gelir böyle karpuz gibi ayrılır.
Aman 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 aman.
Beni de biliyorsunuz. Ben bilerek de yapabilirim, sağım solum belli olmaz. O yüzden biz kenarda şöyle oturalım.
Siz oynamayın, daha sağlıklı böyle.
Ama arkanızdayız. Buradayız.
Aa tabii ki, tabii ki. Efsoş.
Sıra bende.
Senin şu yaşam koçu yeteneklerine ihtiyacın var. Bu Emir'le Sevda ne iş? Bunlar daha yeni boşanmamışlar mıydı? Ne oluyor böyle mıç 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 mıç?
Vallahi ben bu Sevda'yı çözemedim Binnur. Garip bir kadın. Kızın beden dili zaten baştan beri sert. Emir'in beden dili desen hem sert. Ortalık şu anda çok sert.
Bir dakika dur.
Hatırladın mı bunu? Hatırlamadın mı? Böyle bir şey vardı bizim aramızda.
Hı.
Uğur gibi bir şey aramızda yani.
Hı. Şansa ihtiyacınız olduğu bir gerçek değil mi? <laughs>
Hı hı.
Bunlar daha geçen gün boşanmalarını kutlamadılar mı?
İşte ben onu diyorum.
Evet, işte bence bu Sevda'nın Emir'den bir menfaati var.
Yes.
Bu, yes.
Bravo. Ay tebrik ediyorum seni. Hiçbir şey kaybetmemişsin performansından.
Sarılmadığı resmen pençelerini geçirdi. Sahiplenici tutuş. Ne yapıyorsun? Tahmin ettiğim şey mi?
Sevdacığım, ben de senin şans meleğin olayım. Ben çok hakkaniyetli biriyimdir. Şimdi biz Yaşar'la Efsa çocuk tezahürat falan yaptık ya, seni de es geçtik gibi düşünme yani, öyle hissetmeni istemem.
<laughs> Ne tatlı insanmışsın ya sen Binnur.
Öyleyimdir.
E hadi o zaman. Ver gelsin tezahüratları.
Sevda, Sevda, Sevda.
Ah!
Sevda, iyi misin?
Ha!
Hay Allah.
İyi misin?
Ha! Ha!
Ha?
Oh, iyiyim. İyiyim, böyle rahatladım, geçti bile acım ya. Ah.
Gel, gel şöyle oturalım, gel. Gel.
Ay acıdı mı çok?
Ay, acıdı da böyle Afrika'da bir teknik vardı, işe yaradı gibi şu an.
Pazar günü sabahın 7'sinde ucuza gelsin diye beni sabah 7'de sinemaya getiriyorsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kahvaltı ucuza gelsin diye filmin ikinci yarıya sokmuyorsun. Şimdi bu mu yani? Yani ben de diyorum çocuk oyun salonuna niye geldik biz?
Ne alakası var çocuk oyun salonuyla? Burayı Sevda söyledi dün. Ben de baktım o şekilde. Hem fırsat da varmış. Bizim bir fırsat şeyimiz var da. Fırsat kodunu ben göstereyim. Fırsat için geldik çünkü buraya. Şöyle şeyden yapmıştım.
Çaresizlikten ve asabiyetten serap görmüyorsan bizimkiler burada.
Bizimkiler derken?
Bizimkiler burada. Ben kurtuldum. Efsun!
Görüyor musun dostum? Yani kadınları ne yaparsan yap mutlu edemiyorsun. Bütün İstanbul'u gezdik bugün. Öyle etkinlik etkinlik gezdik. Mesela yine kurtuldum diye gitti farkındaysan. Mesela diyorum ki gel diyorum sabah havuza gidelim. Tamam mı? Bir fırsat var çünkü havuza gidelim diyorum. Güneş doğmadan havuzda bizim ne işimiz varmış? Halbuki romantik bir şey. Belki günü seninle doğurmak istiyorum ben. Değil mi? Neyse ben şu kodu vereyim, atlamayalım onu.
Efsun! Efsun!
Şirin? Aa, hangi rüzgar attı seni buraya?
Şirin?
İndirim rüzgarı.
Şeyleri aldım, ayakkabıları.
Mete?
Emir, sen de mi fırsattan yararlandın?
Pazar günü bir oyun salonunda Şirin ve Mete buluşuyor. Bu pazar günü daha hangi sürprizlere gebe? <laughs>
Aa, ama ağzını hayra aç Yaşar'cığım. Sevda'nın başına gelen görünmez kazadan sonra daha da kötüyü çağırmamak lazım değil mi?
Siz ikiniz hayırdır?
Vallahi çok da hayırlı diyemeyeceğim. Bu görmüş olduğunuz zat beni ilk randevuda...
Zat.
Randevu. Siz ikiniz.
Diyetisyen olduğu için zayıflamak istedim ben. Bir program yazmak istedi o da. Randevu aldım ondan dolayı. Bugün biraz hamurlu yedim. O yüzden Şirin agresif, gergin bugün biraz. Poğaçayı yerken ağzıma vurdu.
Romantik. Romantik.
Ne romantik? <clears throat> Yok şey.
Sevda?
Hayır ben şimdi.
Sen iyi misin?
Ben pek iyi değilim Emir ya. Çok başım dönüyor. İyi de hissetmiyorum kendimi. Ben eve gitsem daha iyi olacak sanki.
Emir için ne diyorsun?
Vallahi Sevda'nın yanında giderken gözleri açıldı. Bu ona gösterdiği ilgiyi gösterir. Ayrıca beden dili, ona yaklaşımı eğiliyor, göz teması kuruyor. Bence Emir Sevda'ya sevdalı.
Seninle gelmemi ister misin?
Yok. Ben şimdi gideyim, akşam evde görüşelim. Kimseye de bir şey çaktırmayalım ne olur.
Peki, hadi gel yavaş.
Ben kaçıyorum.
Ne oldu ya, topallıyor.
Size iyi eğlenceler.
Evet.
Sonra görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Geçmiş olsun.
Bu nasıl boşanma ya? Efsoş kusura bakma seni de umutlandırdım ama bu burada kalıcı galiba.
<laughs> Binnur saçmalama. Ne umutlanması? Ne yapıyorlarsa yapsınlar.
E hadi devam edelim.
Yok yok ben yoruldum ya. Eve gideyim.
Nasıl eve gidiyorsun ya? Gün daha yeni başladı ama. İstersen ikimiz başka bir yere gidelim ha? Konuştuğumuz gibi.
<laughs> Yok Emir, şimdi ikimiz üçümüz oluruz, sonra beşimiz oluruz. Benim kafam kaldırmıyor kimseyi.
Efsun yapma böyle.
Seni ekiple baş başa bırakıyorum.
Bakışlarınızdan anlayabiliyorum. Burada olmak sizin için de benim için de büyük sürpriz oldu. Amerika'da olduğu gibi Türkiye'de de adıma layık olmaya çalışacağım. Yalnız şu bir gerçek ki sizlerle tanışmak için sabırsızlanıyorum. Artık daha sık karşılaşacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Emir.
Bu işte senin parmağın var değil mi?
Hayır. Hayır, o ne demek? Benim haberim yoktu. Ne diyorsun?
Geldiği günden beri adamın dibinden ayrılmıyorsun diyorum.
Emir, bak sözlerine dikkat et yoksa...
Yoksa ne? Yoksa ne? Açık açık söyle. Seni delirtmek için Ali Bıçakçı'yı getirdim de.
Seni niye delirteyim ben ya? Ne saçmalıyorsun sen? Tamam şu an sinirlisin ama benim haberim falan yoktu.
Sana var ya zerre kadar inanmıyorum. Daha biraz önce gizli saklı oyunlar yok diye söz verdin bana.
Oyun falan yok Emir. Oyun yok. Ali Bıçakçı'yı ben getirmedim. Nasıl getireyim? Niye getireyim ben onu? Niye inanmıyorsun bana? Emir.
O zaman bu adamla gereksiz samimiyetinin sebebi ne? Az kalsın inanıyordum samimiyetine. Bravo. Güzel hamle. Şahmat.
Ali Bey, kliniğimizde çalışmaya başlamanıza çok mutlu oldum. Ben de üniversitede öğrencilerime araştırma konusu olarak Pizotis levator askı ameliyatında kullandığınız yeni tekniği vermiştim. Müthiş etkileyici.
Teşekkür ederim.
Ali Bey, ben de sizin muazzam büyük bir hayranınızım. Acaba siz artık buradayken benim de bir yüzümü güncellesek mi?
Ali Bey, benim hanımım, şimdi biz ayrılma noktasındayız. Beni bir kere şirketten aramadı. Sizin geldiğinizi duyunca diyor ki Ali Bey sizdeymiş, bana randevu <laughs> alabilir misin diyor. Yani ilişkimizi de belki bir yere getirir. Çünkü neden derseniz siz yabancı değilsiniz, yatakları ayırdık.
Tamam sus artık. Ali Bey, ben de şunu çok merak ediyorum. Hollywood oyuncuları aşırı kaprisli oluyormuş. O doğru mu acaba? Ne düşünüyorsunuz?
Bana yapamazlar.
Ha.
Çünkü yaparlarsa bay bay. Ama yaptıkları doktorlar var tabii.
Aynı ben. Değil mi? Aynı aura.
Aynen birebir.
Evet.
Ali Hocam, bir imzanızı alabilir miyim?
İsim neydi?
Oya.
Ali bu arada ben de popo kaldırmada bir markayım denilebilir. Türkiye'de bir numarayım yani şey olmasın değil mi arkadaşlar?
Hangi Hollywood oyuncusu? Dustin Hoffman mı?
Teşekkür ederim.
Ve bir ameliyatımı izlemeni isterim. Yani herkesin herkesten öğreneceği bir şeyler vardır. Ben de sana bir şeyler katarsam ne mutlu bana. Ben müsait olduğumda yine bir konuşuruz.
Benim aslında merak ettiğim başka şeyler de var.
Arkadaşlar, Ali Bey'i daha yakından tanımak için çok zamanınız olacak. Şimdi müsaadenizle kendisini alıyorum.
Ali'cim bir kahve içelim sonra bu estetik dünyası üzerine konuşalım. Tartışmalar yapalım. Fikir alışverişi. Beyin fırtınası.
Ekibi sevdiniz mi?
Yani iş arkadaşlarımı sevmek elzem bir şey değil benim için. Ama onlar işlerine saygı duyup yaptıkları işte iyi olmalılar ki ben de onlara saygı duyayım. Böylelikle hem kliniğin hem de benim itibarım sarsılmasın. Değil mi?
Tabii.
Pervin Hanım, bir 5 dakikanız var mı?
Ha.
Konuşabilir miyiz?
Efsuncuğum ben de Ali Bey'i senin yanına getiriyordum. Bizzat tanışmanızı istiyorum. Ali Bıçakçı, Efsun Armağan.
Biz kendisiyle tanışıyoruz zaten.
Sempozyumdan. Sempozyumda biz tanışmıştık Ali Bey'le. Evet Ali Bey.
Aa, tabii, tabii ya.
Tabii tabii.
İyi, tamam o zaman Efsun sen Ali Bey'e kliniğimizi gezdirirsin. Benim bir işim var, tamam.
Ama çok önemli bir şey konuşacaktım sizinle. Çok acil.
Tamam, tamam konuşuruz. Ama sen önce Ali Bey'e kliniği gezdir, ekibi tanıt, oryantasyonuna yardımcı ol. Ondan sonra odamda bekliyorum seni, konuşuruz, tamam? Aa, bu arada Ali Bey daha sonra sana ince ayrıntılarını anlatır ama genel hatlarıyla klinikte tam yetki.
Tam etki derken?
Tam yetki. Yani istediği hastaları kabul edebilir, etmeyebilir. Ameliyathanede herhangi bir değişiklik ister, belki yeni bir tıbbi cihaz talebinde bulunabilir. Yani kısacası ne isterse hepsini sağlayacağız.
Görüşürüz. Turumuza nereden başlıyoruz?
Gel gel şöyle başlayalım. Anlatayım ben sana.
Anlat bakalım.
Alt katta da fabrikadan gelen ürünlerimizin satışı ve uygulaması yapılıyor. Bakın bir memnun müşteri daha. Geçmiş olsun. <laughs> Gel gel gel.
Ne oluyor?
Ne yapıyorsun sen Ali? Ne işin var senin burada? Neden buradasın?
Bu duruma memnun olursun sandım.
Neyine memnun olacağım? Neyine sevineceğim? Sevinemem. Sevinemem. Ben otelde bile diken üstündeyim birbirimizi tanıdığımızı anlayacaklar diye.
Efsun, sırrımız bende güvende.
İki kişinin bildiği sır sır değildir ve hiçbir sır gizli kalmaz. Sen de burada çalışmaya başlayarak tuzu biberi oluyorsun bunların.
Ya bir mola vermek istedim. Amerika'da zaten yeterince isim yaptım. Ülkemde de tanınayım biraz, fena mı?
Fena, fena, çok fena. Hem nasıl fena anlatamam sana. O kadar hastane, o kadar klinik dururken neden burası? Ha? Niye?
Çünkü Pervin Hanım çok iyi bir teklif yaptı.
Ay ne olacak bu Pervin Hanım ve teklifleri, Allah kahretmesin.
Ya merak etme. Senin cerrah olduğunu, eski sevgili olduğumuzu...
Duyacaklar, duyacaklar, yerin kulağı var, sus. Duyacaklar şimdi.
Ya sen niye bu kadar gerginsin sürekli?
Ben gerginim ya, sen beni... Ha, işte Ali Bey böyle, burası da bu kadar nezih bir klinik.
Evet.
Ah Emir.
Ali Bey, Blooming Beauty'ye tekrardan hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Artık böyle sizli bizli konuşmayı bir kenara bırakalım. Meslektaşız sonuçta. Efsun diyebilirim değil mi?
Tabii, tabii diyebilirsin. Ali, ben de Ali diyeyim bari. <laughs>
Efsun benim burada olmamdan pek mutlu değil galiba.
Aa, olur mu hiç öyle şey? Ali, neden memnun olmayayım? Yani olmayalım. Bizim için senin burada olman, senin gibi bir cerrahın burada olması çok önemli değil mi Emir?
Öyle tabii, öyle.
Ben de seninle çalışmayı dört gözle bekliyorum Emir.
Maalesef çalışamayacağız ama. Ben klinikten ayrıldım ve geri dönmeyeceğim. Zaten seni benim yerime getirdiler.
Ha. Yani tam olarak öyle demeyelim de hazır Emir ayrılıyorken belki klinikte bir level atlatalım diye düşünmüş olabilir.
<laughs> Aa, Ali ne kadar şakacı Emir, görüyor musun? Bayılırım esprili insanlara ve espri kaldırabilen insanlara, değil mi Emir? <laughs>
Ben de esprilerime böyle güzel gülünmesine bayılıyorum.
Ali Bey, tekrardan tebrik ederim.
Teşekkür ederim Emir. Sağ ol.
Ali Bey, basın toplantınız başlıyor.
Hemen geliyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz Efsun.
Hoşça kalın. İyi adam, iyi. Çok iyi adam. Kalbi temiz. Kötü niyeti yok, ben anladım. No worries. Kahve içer misin?
Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.